Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Çöldeyiz şu an. Boss yeneceğiz yani. Şu anda arkadaşlar labirentin içinden gidiyoruz. Bakalım. Ben bildiğime göre yapıyorum arkadaşlar. Hatırladığıma göre yapıyorum. Unutmuş da olabilirim. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte boss'u yeneceğiz. Boss'u yendikten sonra da size altın heykelimi göstereceğim. Parkur tamamladığınızda kazanıyorsunuz. Parkurun yerini de göstereceğim. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz boss savaşına. Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyoruz ve Sand konuşuyor. Hadi gel bakalım. Daha boss gelmedi. Ve geldi arkadaşlar, koruyucu boss. Şu anda bize dalıyor. Bakalım bunu yenebiliriz ya. Yeneriz arkadaşlar. Bakalım ve ezdik. İlk turu geçtik. Hadi gel bakalım. Hadi koruyucu bizi yenemezsin. Ve hayır, olmadı. Ve koruyucuyu yenmek üzereyiz arkadaşlar. Koruyucu geliyor. Koruyucu gel bakalım. Boss bizi yenemezsin. Boss zaten arkadaşlar, şimdi yeneceğiz. Hayır, hayır. Ya yanlış yaptık birazcık. Neyse arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, gelsen oğlum sen. Ne korkuyorsun? Gelsen oğlum. Hadi lan gel. Ve boss'u yendik arkadaşlar. Sizlerle birlikte gördüğünüz üzere. Ve bunu aldık arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte bunu yendik. Ve Ayı Köyü'ne geri dönüyoruz. Ve arkadaşlar geldik. Size bir şey göstereceğim. Bu heykeli gösteriyorum arkadaşlar. Ve burada videomuz bitiyor. Ve görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.